Yenilikleri size getirmek için, ustaları, kıymetli insanları sizlerle buluşturmak için çalışıyor ekibimiz. Bu eserlerin kıymetini üst üste baskı yapmak şeklinde vesaire ne kadar zor olduğunu e, alanın uzmanları sizler de müşahede edeceksiniz elbette. İlginiz de gördüğüm kadarıyla çok yüksek. Teşekkür ediyoruz geldiniz. E, güzel bir sergi, güzel bir etkinlik olsun. Tekrar hocama teşekkür ediyorum.
Bu sergi on dördüncü üniversite oluyor bu etkinlikle. üç yıl önce Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden başladı. Aslında bu serginin bir özelliği, dünya müzelerinden işler var burada. yüz kadar bunları ben takas yoluyla edindiğim Marmara Üniversitesi'nde yirmi, otuz yedi yıl, Işık Üniversitesi'nde de on beş yıl, tam yarım asır görev yaptıktan sonra emekli oldum. Emekli olduktan sonra bu etkinliklere daha fazla zaman ayırdım. Ee, tabii siz gençlerle bu işlerle birlikte buluşmanın çok büyük yararı bize de var. Paylaşıyoruz. Bunları sakladığınız zaman sizlerin de bu tür sergileri görme imkanlarınız çok sınırlı olduğu için bu bir kamu hizmeti gibi ben bunu gönüllü yapıyorum. Ee, sadece sizlerin e, ufkunuzu açmak için bu hizmeti ayağınıza getiriyorum. Ee, Sayın Rektörümüz de çok yardımcı oldular. Buradaki fakülte öğretim görevlisi, öğretim üyesi arkadaşlarımız çok yardımcı oldular. Sabah saat ondan bu saate kadar da uygulama yaptık. Bu sergi bir hafta burada devam edecek. Bir tane daha istiyorlar.
Kaybettim.